Merhaba, hiç düşündünüz mü? Aslında her öğününüz başlı başına bir bilim harikası. Bugün işte tam da buna bakacağız. Tabağınızdaki o yemeğin arkasında yatan ama genelde hiç fark etmediğimiz o görünmez bilime.
Mesela marketten aldığınız o kıpkırmızı çıtır çıtır elma nasıl oluyor da haftalarca bozulmadan kalabiliyor? Veya yoğurt, o kendine has o hafif ekşi tadını nereden alıyor? İşte bütün bu soruların cevabı aslında sandığımızdan çok daha karmaşık, çok daha büyüleyici bir alanda saklı, gıda biliminde.
Hadi o zaman hemen konuya girelim. Bugünkü yolculuğumuzda neler var? Önce tabağımızdaki bilim tam olarak ne demek ona bir bakacağız. Sonra gıdaların bozulmaması için verilen o büyük mücadeleyi konuşacağız. Oradan işin biraz daha ciddileştiği bir yere, yani görünmez düşmanlara, patojenlere geçeceğiz. Sonrasında çok daha keyifli bir konu var. Bilim insanları nasıl daha lezzetli bir domates tasarladı? Ve en sonunda da yemeğimizin geleceği bizi nereye götürüyor ona kafa yoracağız.
Evet, ilk durağımız tabağınızdaki bilim. Ama baştan söyleyeyim, bu olay sadece tencere tavadan, yemek pişirmekten ibaret değil. Hayır hayır, mutfağın çok daha ötesine uzanan bir şeyden bahsediyoruz.
İşte gıda bilimi tam olarak bu demek. Yani tarladan sofranıza gelene kadar o yediğiniz her şeyin hem kaliteli hem de güvenli olmasını sağlayan arka plandaki o isimsiz kahraman aslında.
Şimdi gelelim gıda biliminin çözmek zorunda olduğu o ilk ve en temel probleme, gıdaların bozulmasıyla verilen savaş. Düşünsenize, bu aslında doğanın o durdurulamaz saatine karşı bitmeyen bir yarış gibi.
Bakın bu kısım çok ilginç. Çünkü mikroplar deyince aklımıza hep kötü şeyler geliyor, değil mi? Ama aslında hepsi kötü değil. Bir tarafta fermantasyon dediğimiz o harika süreçle peynir, yoğurt, hatta bira gibi lezzetler yaratan, yani bizim için çalışan iyi mikroplar var. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var tabii. Yiyecekleri çürüten, o kötü kokulara sebep olan ve tonlarca israfa yol açan kötü mikroplar. Yani ekmeğinizi küflendiren ya da o güzelim bireyi sirkeye çevirenler.
Peki bu istenmeyen misafirlerle nasıl savaşıyoruz? Yöntemler çok çeşitli. Tabii ki pastörizasyon gibi klasik ısıl işlemler var hepimizin bildiği. Ya da işin kimyasına inip gıdanın su aktivitesini, yani mikropların yaşaması için gereken su miktarını azaltmak var. Veya asitliği artırıp pH'ı düşürmek. Ama teknoloji durmuyor. Bugün artık çok daha akıllı çözümler de var. Mesela aktif paketleme diye bir şey duydunuz mu?
Aktif paketleme şu demek. Artık ambalaj sadece yiyeceği içinde tutan pasif bir kap değil, tam tersi işin bir parçası. Düşünün, öyle bir paket ki içindeki oksijeni emiyor, nemi kontrol altında tutuyor, hatta gıdayı korumak için yavaş yavaş minik koruyucular salıyor. İnanılmaz zekice bir sistem değil mi?
Tamam, şimdi işleri bir seviye yukarı taşıyalım. Yani gıdanın bozulması evet can sıkıcı bir durum, israf ama gıda kaynaklı patojenler yani hastalık yapan o mikroplar, işte onlar gerçekten tehlikeli. Bu yüzden sıradaki konumuz görünmez düşmanlarla mücadele. Başka bir deyişle yemeğimizde saklanan o gizli katiller.
Şimdi ekrandaki bu alıntı durumu tüyler ürpertici bir şekilde özetliyor aslında. En büyük tehlike ne biliyor musunuz? Göremediğiniz, tadamadığınız, kokusunu alamadığınız tehlike. Tıpkı botulizme neden olan o bakteri gibi. Yediğiniz şeyin görüntüsü, kokusu, her şey normal olabilir ama içinde ölümcül bir zehir saklıyor olabilir.
Botulizmin kendisi de gerçekten korkutucu. Yarattığı toksin doğrudan sinir sisteminize saldırıyor ve felce sebep oluyor. Belirtiler de çok hızlı, 12 ila 48 saat içinde ortaya çıkıyor ve işin kötüsü günümüzdeki modern tedavi imkanlarına rağmen ölüm oranları %20'lere kadar çıkabiliyor. İşte bu yüzden gıda güvenliği sistemleri bu kadar hayati. Neyse ki bir çözümü var. Bu toksin 80 derecede sadece 10 dakika ısıtıldığında etkisiz hale geliyor.
Ve şu tabloya bir bakın, tehlikenin coğrafyaya göre nasıl da değiştiğini çok net gösteriyor. Mesela Japonya'da vakaların neredeyse hepsi balıktan kaynaklanıyor. Fransa'ya bakıyorsunuz %84'ü et ürünleri, Amerika'da ise bambaşka bir hikaye, ev yapımı sebze konserveleri. Bu bize neyi gösteriyor? Yeme alışkanlıklarımız ve gıdaları hazırlama yöntemlerimiz karşılaştığımız riskleri de doğrudan belirliyor.
Peki endüstri bütün bu farklı risklerle nasıl başa çıkıyor? İşte çözüm burada. HACCP, yani tehlike analizi ve kritik kontrol noktaları. Sistemin arkasındaki mantık hem devrimsel hem de aslında çok basit. Sorun olunca çözmeye çalışma, sorun hiç olmasın diye önlemini al. Yani reaktif değil, proaktif ol. Tarladan sofraya tüm süreç için hazırlanmış bir güvenlik protokolü gibi düşünebilirsiniz.
Peki nasıl işliyor bu sistem? Aslında çok mantıklı adımları var. Önce oturup ne ters gidebilir diye tüm tehlikeleri masaya yatırıyorsunuz. Sonra bu tehlikelerin en çok ortaya çıkabileceği kilit anlar hangileri diye kritik kontrol noktalarını belirliyorsunuz. Mesela pişirme sıcaklığı gibi. Bu noktalara net sınırlar koyuyorsunuz, sıcaklık şunun altına düşemez gibi. Sonra bu noktaları sürekli izliyorsunuz. Bir sapma olursa anında devreye giren bir B planınız var ve en sonunda da tüm bu sistem gerçekten işe yarıyor mu diye dönüp kontrol ediyorsunuz. İşte bilim, güvenliği böyle adım adım inşa ediyor.
Tamam, buraya kadar hep savunmadan bahsettik. Kötü şeyleri nasıl önleriz, tehlikelerden nasıl korunuruz? Şimdi biraz da hücum zamanı. Yani daha iyi bir domates tasarlamak. Bilimin yiyeceklerimizi sadece korumakla kalmayıp onları nasıl daha iyi, daha lezzetli hale getirdiğine bakacağız. Sorun aslında hepimiz çok iyi biliyoruz. Markete gidersiniz, böyle kıpkırmızı, harika görünen domatesler alırsınız. Eve bir gelirsiniz, tadı yok. Resmen karton gibi. İşte bunun sebebi o domateslerin uzun nakliye yolculuğunda ezilip çürümesin diye daha tam olgunlaşmadan, yeşilken toplanması.
İşte Flavr Savr TM domatesi tam da bu sorunu çözmek için geliştirildi. Olay 1990'larda oluyor. Bilim insanları genetik mühendislik kullanarak domatesin o yumuşamasına sebep olan enzimi adeta kapatıyorlar. Peki sonuç? İnanılmaz. Domatesin bozulma süreci o kadar yavaşlıyor ki artık dalında sonuna kadar olgunlaşması için bol bol vakti oluyor. Ve böylece markete hem çok daha lezzetli hem de dokusu çok daha güzel bir şekilde ulaşıyor. Bu gıda biyoteknolojisi için gerçekten bir devrimdi.
Ve işin en güzel yanı da ne biliyor musunuz? Bilim, hepimizin dert yandığı bu sorunu çözerken domatesin özüne dokunmadı. Yani Flavr Savr domatesinin besin değerinde, asitliğinde, şeker oranında hiçbir değişiklik olmadı. Değişen tek şey lezzeti ve raf ömrüydü. Yani daha iyi bir domatesti. O kadar. Peki, bugünü anladık. Şöyle bir toparlayıp geleceğe bakalım mı? Yemeğimizin geleceği bizi nereye götürüyor? Ve tabii ki kapıdaki yeni nesil zorluklar neler?
Şu ana kadar gördüklerimiz şunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Gıda bilimi her gün, her an çalışan görünmez bir kahraman gibi. Yediğimiz yemeği taze tutuyor, bizi tehlikeli hastalıklardan koruyor, hatta onu daha lezzetli yapıyor. Kısacası tabağımıza koyduğumuz her lokmanın arkasında gerçekten muazzam bir bilimsel emek var.
Şimdi ekranda sadece bir sayı görüyorsunuz. 8 saniye. Sadece bir sayı gibi duruyor ama acaba ne anlama geliyor? Anlamı şu: Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünyada her 8 saniyede bir çocuk kirli sudan kaynaklanan bir hastalık yüzünden ölüyor. Ve küresel ısınma, artan nüfus gibi devasa sorunlar temiz su kaynaklarımızı her geçen gün daha da zorlarken gıda ve su biliminin önemi de katlanarak artıyor. Artık mesele sadece lezzetli domatesler değil, mesele doğrudan hayatta kalma meselesi.
Bu da bize son ve en önemli soruya getiriyor. Gezegenimiz gözlerimizin önünde değişirken daha sıcak, daha kalabalık bir dünyayı doyurmak için bilim nasıl yenilikler yapmaya devam edecek, nasıl çözümler üretecek? Görünüşe göre gelecek büyük ölçüde gıda bilimcilerinin omuzlarında yükselecek.